Çok kıymetli Dünya Haber izleyicileri, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sizlere birinci sayı yazmış olduğum eserimi, kitabımı tanıtıyorum. Buyurun, şöyle bakın. Bütün içeriklerin hepsi bana ait. Çünkü böyle bir eser hazırladım. Bu görmüş olduğunuz eser 48 sayfalık bir eser. Birinci sayı olduğu halde. İkinci sayımda inşallah 1 Mayıs 2022 Pazar günü, yani Kurban Bayramı'nın Arife günü çıkacak. Allah'ın izniyle ondan da haber vereceğim. Sizleri haberdar edeceğim. Sipariş vermek isteyenler olursa Instagram hesabımın adresini veriyorum. Artık Dünya Ünlüsüyüm adlı Instagram hesabım var. Bana ait. Oranın iletişim mesaj bölümünden, özelden bana atabilirsiniz. İmzalı sizlere gönderebilirim. Sıkıntı yok. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bu videoyu birazdan Dünya Haber ekibine göndereceğim. Onaylarlarsa orada bu kitabımın tanıtımını orada izleyebilirsiniz, seyredebilirsiniz. Hepinize Allah'a emanet ediyor. Saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Allah'a ısmarladık.